Merhaba arkadaşlar, bu yeni telefonumda ilk videom. Ee, yeni telefona geçtim. Telefonum Huawei Mate yirmi Lite. G F X ile altmış F P S açabiliyorsunuz. Gayet e, akıcı bir oynayışı var. Görüyorsunuz siz de e, artı iç ses ve dış ses kaydı yapabiliyor. Şimdilik iyi seyirler. Like atmayı unutmayalım. Şimdi gameplay izleyin. Burada beyler bu telefonun jiroskop performansı gayet başarılı. Almanızı tavsiye ederim. Bu arada solumda adam var.
Arkadaşlar, e, şimdiki adamlar biraz bot geldi. Farkındayım ama e, jiroskopun gayet başarılı olduğunu görüyorsunuz. Abi S yedi Edge'deki e, jiroskop bok gibiydi bildiğiniz. E, bundaki jiroskop gayet iyi olduğu için, D F P S iyi olduğu için e, iyi sonuç alacağımı düşünüyorum. Güzel bir yerlere geleceğimi düşünüyorum gameplaylerle. İyi seyirler.
Zaten F P S'i gördünüz. Umarım hoşunuza gitmiştir video beyler. Ee, ş-, e, bu videoyu test amaçlı atıyorum, yoksa şeyden sanmayın siz. Bot öldürüyor falan birinci oluyor demeyin. Test amaçlı göstermek için atıyorum. E, siz de görebiliyorsunuz zaten. Ekran çözünürlüğü yüksek olduğundan, e, adamları netçe görebiliyoruz. E, bu telefon alacaklara tavsiye ederim. Bir saniye şöyle bir konuşma yapayım. Bence bu telefonu alın beyler. Gayet iyi bir performansı var. Özellik bakımından da çoğu, çoğu telefonla iyi. Fiyatı da uygun. E, yaklaşık iki bin lira düştü. iki bin liraydı. iki buçuk bin liraydı. iki bin düştü. Almanızı öneririm. E, sağlıcakla, benden bu kadar. Bu videoyu izledikten sonra zaten abone olup like atacaksınız. Buna inanıyorum. Hoşça kalın.